Bugün Napoli'de gene çok tarihi ve önemli bir merkez olan Dante Meydanı'nın civarındayız. Dante Meydanı'na gelmeden önce tabii kahveler memleketidir Napoli. Kahve içmeden gün ne başlar ne biter. Gene güzel bir kafe. İçeride sıra var. Leopoldo bu kahvenin ismi. Güzel kukiler ve el sallayan kızlar. Ciao. Çok güzel tatlılar, neşeli insanlar ve tabii ki devamlı kahve içen bir halk. Napoliler kahve için ölüyorlar. Her gün en az 3 defa kahve içmek lazım. Gerçi bu tatları göstermiştik ama gene gösterelim. Zeppola, Babalar Günü tatlısı, domuz kulağı ve tabii ki küçük küçük kukiler ve elle yapılan kahve, espresso. Makineyle otomatik espressonun burada işi yok. Kimse böyle bir espresso içmiyor, içmek de istemiyor. Ama en ünlü kahveyi de biraz sonra göstereceğim size. Şöyle bir geçelim, diğer tatları da gösterelim. Tabii ki dondurma çok önemli. Yaz kış dondurma yeniyor. Pastalar. Wow, çok güzel pastalar yapmışlar. Harika görünüyor. Evet. Ve tabii hemen yanında Dante Meydanı. Dante İtalyanlar için önemli bir kişi. Bizim Ömer Seyfettin'in İtalyan versiyonu diyelim. Yazdığı romanlar, yazdığı hikayeler, eserler bugüne kadar gelmiş ve İtalyan edebiyatı, İtalyan yazı kültüründe yer bırakmış, isim bırakmış kişi Dante. Dante Meydanı'na gelelim. Meydan oldukça geniş bir meydan, büyük bir meydan. Ve fonda bir Dante'nin heykeli net olarak görülüyor. Arkada bir okul var, yatılı okul. İtalya'da iyi okullar genelde devlet okulları. Yani para verilerek gidilen okullar genelde pek başarılıların gittiği okul değil. Tabii meyve sebze bol olunca her tarafta Macedonyalar ve meyve suları devamlı içiliyor. Her köşede sıkma taze meyve suyu. Muhakkak portakal, greyfurt, limon. Limonlar da maşallah var. Yani limon da bir tanesi 1 kilo limon. Oldukça güzel.
Görünüyor elemanlar. Şöyle bir bakalım. Arka tarafta fonda okul. Tabii okullar bitti artık, tatilde herkes. Ama okul sistemi enteresan. Türkiye'ye göre biraz daha farklı. Normalde devlet okulları iyi eğitim veren okullar. Hani paralı okullar biraz daha devlet okulunu bitiremeyenler için düşünülmüş diyebiliriz. Yani parayla bir diploma satın almak mantığıyla kuruluyor. Dante Meydanı şehrin tam ortasında. Önemli. Aa, kedi gezdiriyor burada. Hadi bakalım. Köpeği gördük de kediyi hiç görmemiştim. Bu da kedi gezdiriyor. Bu da avlayacağım, yakalayacağım diye uğraşıyor. Gel. Gel. Şu güzelliğe bak. Kuş mu avlayacaksın sen? Bu da kedi gezdiriyor. Nerede kuşlar?
Stella.
Stella bak arkada Stella.
Stella.
O kuş avlamak istiyor. Şu anda onun derdi kuş, kuşları görünce. Ciao.
Ciao, ciao.
Ve Dante'den bahsettik.
Signore, scusi.
Dante önemli bir kişi. Dante önemli bir kişi Dante. Burada tam meydanda Dante'nin bir heykeli var. Meydana bakan. Şimdi kahve denince tabii kahve kültürü çok önemli. Buranın ünlü bir kahvesi var. Napoli tabii kahvesi. Her yerde bu kahveyi bulmak imkansız ama Napoli'de çok ünlü. Şöyle ezilmeden bir karşıya geçelim bakalım, geçebilirsek. Ve kahve denilince Napoli'de akla gelen Meksiko kahveye bir gidelim beraberce. Ve oradaki ortamı bir görelim. Bu biraz bizim Türkiye'deki hani yerel, lokal kahveler gibi diyelim. Biraz da sanki kuru kahveci Mehmet Efendi tipinde bir yer. 1953'ten beri kahve yapıyor. Dışarıda da içiliyor kahve veya içeride. Kahvenin görüntüsü bu. Tabii artık İtalya'da bazı yerlerde Meksiko kahve var ama burada doğmuş, Napoli'de doğmuş ve en ünlü kahvelerinden. Hem kahve satıyor hem kahve makinesi Mokka satıyor ki espresso, tarihi espresso bununla yapılıyor. Biraz daha tipik Napolitan ve aşağıda kahveler. Tabii doğal olarak bardakları, tatlılar vesaire de var.